Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, ÖZDEBİR T Y T e, kimya sorularının çözümünü yapacağız. Burada e, sekizinci sorumuzla başlayalım. Kuru havadan oksijen ve azot eldesinde diyor arkadaşlar. Şimdi burada hangi yöntemi kullanıyoruz? Kuru havadan azot ve oksijen eldesi için. E, gaz gaz karışımlarını kaynama noktası farkıyla arkadaşlar, yani bir çeşit e, yoğuşma noktası farkıyla ayrımsal damıtma işlemiyle ayırıyorduk. Ayrımsal damıtma. Ayrımsal damıtma yöntemi neydi? Kaynama noktası farkından yararlanarak sıvı sıvı homojen karışımlar da ayrılabiliyordu. Buradaki gibi gaz gaz e, olabildiği gibi sıvı sıvı homojen karışımları da kaynama noktası farkıyla ayırabiliyorduk. Şimdi hangileri e, ayrımsal damıtmayla gerçekleştirilebilir şeklinde okuyalım. Kolonyada alkol ve su var arkadaşlar. Homojen bir karışım. Biz alkollü suyu ayrımsal damıtma ile ayırabiliyorduk. Toluen ve benzen ikisi de bakın parantez içerisinde vermiş apolar. Yani birbiri içinde homojen bir şekilde çözünüyor. Sıvı sıvı karışım yine ayrımsal damıtma ile ayrıştırılır. Ham petrol bileşenlerine yine ayrımsal damıtma ile ayrıştırılabilir diyoruz. Cevabımız E seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sorumuzda ise çözeltilerdeki koligatif özelliği arkadaşlar bize tanımlamış. Çözünen maddenin miktarına, tanecik sayısına yani derişimine bağlı değişen özelliklere koligatif özellik diyorduk. Kaynama noktası yükselmesi, donma noktası düşmesi ve buhar basıncının düşmesi. Bir de ozmotik basınç arkadaşlar. Ee, yani ozmoz dediğimiz olaylar neye bağlıydı? Koligatif özelliklere bağlıydı. Şimdi buradaki örneklerle e, hangileri koligatif özelliklerle ilişkilidir demiş. Ozmoz dediğimiz olay. Kışın soğuk sulardaki kurbağaların vücut sıvılarının donmaması. Şimdi vücut sıvıları arkadaşlar bir çeşit çözelti. Sonuçta çeşitli iyonlar var. Donma noktası ne olacak? Düşecek. Donma noktası düştüğü için kurbağanın vücudundaki sıvı donmayacak arkadaşlar. Yani koligatif özellikle ilgilidir diyoruz. Yine kışın e, araba radyatörlerine etilen glikol ve su karışımı yani antifriz konulduğu zaman donma noktasını düşürür ve donmaya engel olur arkadaşlar. Bu da koligatif özellikle ilgilidir. Kış aylarında göl ve deniz yüzeylerinin buzlanması. Şimdi kışın e, soğuma arkadaşlar sıvının yüzeyin, yüzeyinden başlamış oluyor. E, öncelikle sıvının yüzeyi soğuduğu için donma da aynı şekilde sıvının yüzeyinde gerçekleşiyor. Burada önemli bir nokta, e, donarken hacmi arttığı için Yani buzun hacmi suyun hacminden büyük olduğu için buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan küçüktür arkadaşlar. Yani bu olay, buzlanma olayı ne ile ilgilidir? Yoğunlukla alakalıdır ve bizim e, burada e, yüzeyde buzun birikmesinin sebebi sıvının arkadaşlar buzun e, yoğunluğunun küçük olmasıdır diyebiliriz. Koligatif özellikle ilişkili olan o zaman cevabımız bir ve iki olacak. Evet, buradan onuncu sorudan devam edelim. Bize iyonlaşma enerjisi sorusu sormuş arkadaşlar. Ee, burada iyonlaşma enerjisinin değerine bakılarak arkadaşlar gruptaki grup numarasını, ki bu da soruda A grupları demiş ve aynı zamanda e, değerlik elektron sayısını bulabiliyorduk. Ee, en büyük artışın olduğu aralığı bulmaya çalışıyorduk. Yani bu üç buçuk dört kat bir artışın olması gerekiyordu en az artışımız. Şimdi burada bakarsak X için beş yüz doksan bin yüz kırk altı en büyük artış arkadaşlar nerede olmuş? iki ile üç arasında. Yani X iki A grubu elementidir diyebiliriz. Y'ye bakalım. sekiz yüz, iki bin dört yüz otuz. Evet, bir üç kat bir artış var ama şurada bakarsanız çok daha büyük bir artış söz konusu. Ee, yaklaşık sekiz katı gibi. O yüzden Y üç A'dır diyebiliriz. Z için arkadaşlar E bir, E iki, E üç ve E dört değerlerinde çok büyük bir artış yok. O yüzden E beşi de bilmediğimiz için en az ne deriz? Bunun değerlik elektron sayısı dört olur diyebiliriz. T'ye bakarsak T'de ise arkadaşlar burada üç tane elektronumuz var. Dördüncü elektronu yok. Yani bunun üç protonu üç elektronu var demektir. Soruda bize kesin yanlış olanı sormuş arkadaşlar. Yani burada X'in bulunduğu grupla alakalı hemen onu söyleyelim. X'in bulunduğu grupta, yani iki A grubunda tüm elementler metaldir. Evet, iki A'nın tamamı nedir? Metaldir diyoruz. T'nin çekirdek yükü, T çekirdek yükü proton sayısıydı. üçtür. Doğru. Z'nin değerlik elektron sayısı dörttür. En az dört olur dedik. X için ne demiştik? iki A. Yani toprak alkali metal olması lazım. iki A grubuna biz toprak alkali metal diyorduk. Burada toprak metali değildir arkadaşlar. Evet, E şıkkına da bakalım. E şıkkında diyor ki bize Y'nin elektron bulunduran iki katmanı vardır. Şimdi Y için ne demiştik? Hangi grup elementimiz?
Y üç A grubu dedik. Yani iki katmanı olan ikiye üç. Biz zaten ilk dört enerjiyi gördüğümüz için evet iki katmanı olan e, atom numarası beş olan bir element olabilir arkadaşlar. Tabii ki kesin değil ama kesin yanlıştır da diyemeyiz. Cevabımız D seçeneği olur. Evet, on birinci soruya bakacak olursak burada bize arkadaşlar sıcaklık zaman grafiği verilmiş aslında tablo şeklinde. Bizden bunun grafik haline dönüştürülmüş e, şeklini soruyor. Burada birazcık aslında dikkat sorusu, yani e, kolay bir soru. beş dakikada, beşinci dakikada sıcaklığımız yirmi beşmiş. Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar sabit sıcaklık noktalarını bulmamızı e, tavsiye ediyorum. Çünkü saf madde ise hal değiştirecek. Hal değiştirirken madde neydi? Sıcaklığı sabitti. O yüzden iki defa hal değiştirdiğine göre bu maddemiz başlangıçta katı olan bir madde olacak. Şimdi bakıyorum mesela A şıkkı için bakarsam yirmi beşten başlamış. Evet, kırkta eriyor, seksen beşte de kaynıyor. Yani bu erime noktası, bu da kaynama noktası diyoruz. Burada dikkat edin, on beşinci dakikada erime bitmiş. Halbuki on ikide bittiği için hemen A şıkkının yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Zaten B'de problem şu, on ikinci dakika elli beş böyle bir grafik olmadığını görüyoruz. İki defa sabit kalacak. Bu şıkkı da eledik. Şimdi gelelim C, D ve E şıklarına arkadaşlar. Sıfırıncı dakikada bize vermiyor bakın. İlk anda beşinci dakikada yirmi beş diyor. O yüzden bunun nereden başlaması lazım? beşinci dakikadan. Sıfırdan dolayı bu grafiği de atabiliriz. Bakın aynı şey burada da var. sekiz on beş. Zaten bizim erime noktamızın, bakın burada da görmüştük. Erime noktamız kaçtı? kırk dereceydi. Yani grafiğe göre bakarsanız arkadaşlar C şıkkında ve D şıkkında yirmi beş derece gösteriyor. Bu yönüyle de grafiklerimiz hatalı. Evet, beşinci dakikada şurayı vermemiş ama bu beşinci dakikada yirmi beş, sekizinci dakikada kırk olmuş. Erime noktası kırk, kaynama noktası da seksen beş diyebiliriz. Cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar. Şimdi on ikinci sorumuza bakacak olursak bize türler arası etkileşimler konusundan bir soru sormuş. Baskın etkileşim türünü soruyor ve yanlış olanı soruyor arkadaşlar. Şimdi burada Moleküllerin yapısı ile ilgili, yani polar mı apolar mı? Karbon dört A'da dört tane hidrojen bağıyla ne yaptı? Apolar. O F iki ise arkadaşlar aynı suya benzer, hidrojen yerine flor bağlayacağız. Burada polar bir molekül. Yani biri polar, diğeri apolar olduğuna göre dipol indüklenmiş dipol etkileşimi vardır diyebiliriz. K C L metala metal, yani iyonik. O yüzden iyonik bağ N H üçte ise N H üç nasıldı? Şöyle gösterelim. N H üç polar bir moleküldü. Elektron çifti varsa merkez atomda polar diyorduk. Yani biri iyon, diğeri polarsa iyon dipol etkileşimi vardır diyebiliriz. Evet, H iki S. H iki S yapısı arkadaşlar. Evet, H iki S'den bahsediyorduk. H iki S burada e, polar bir molekül. altı A grubundaki kükürdün yaptığı polar bir molekül. Diğeri ise H F. H F e, hidrojen bağı yapabilen arkadaşlar bir yapı. Ama hidrojenin burada H iki S yapısında nedir? E, bir yapı olarak e, hidrojen bağı oluşturacak bir kapasitesi yok. Oksijen yok yani yapısında. Hidrojen var ama bu polar su e, gibi arkadaşlar bir yapıya sahip. H F ise o da polar. Yani her ikisi de polar olduğuna göre ne demesi lazım bunun? Dipol dipol etkileşimi demesi gerekiyor arkadaşlar. Yani hidrojen bağı oluşturamaz. Çünkü burada e, hidrojenin formla yaptığı bileşikler demiştik. Moleküller arası etkileşim türüydü. E, yanlıştır diyoruz. Peki C S iki, karbon disülfür arkadaşlar. Karbondioksit gibi disülfür yapısı karbon dört bağ yapıyor apolar. Oksijen de apolar. Her ikisi de apolar apolar olduğuna göre London kuvvetleri vardır diyebiliriz. B H üç bor üç A grubunda, şurada da bakın bulabilirsiniz ikiye üçten. Bor B H üç ile arkadaşlar apolar bir molekül oluşturuyor. C C L dört de C H dört yapısı gibi C C L dört yapısı da yine apolar. Yani her ikisi de apolar olduğu için indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Yani London kuvvetleri içerir diyoruz. Cevabımız C seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, on üçüncü sorumuza geçelim. İlaçlarla ilgili bir soru var arkadaşlar.
E, kimya her yerde konusuyla alakalı. Şimdi hastalıkların tanısı, tedavisi ve önlenmesi amacıyla vücuda alınan kimyasallara ne diyoruz? İlaç diyoruz arkadaşlar. Doğru. Uygulama şekli etki mekanizmasını değiştirmez. Şimdi ağızdan almayla, işte enjeksiyon şekliyle veya e, arkadaşlar e, bunun nedir? E, iğne şekliyle alınması arasında mutlaka fark var. O yüzden etki mekanizmasını değiştirir diyoruz. Değiştirmez ifadesi yanlış olur. Yani cevabımız B şıkkı olur. Etken madde ve bir de taşıyıcı madde içeriyordu arkadaşlar. Dış etkilerden korumak için farklı formlarda evet hazırlanır. E, kapsül şekli veya işte draje şekli, tablet şekli e, halinde vermiştik. Sıvı formdaki bazı ilaçlara antimikrobiyal koruyucu madde eklenebilir arkadaşlar diyor. Evet, sonuçta uzun süre e, duracağı için sıvı formda hazırlandığında mikropların ürememesi için arkadaşlar koruyucu maddeler eklenebilir diyoruz. Tabii ki vücutta fizyolojik ve biyolojik etkilere neden olabilirler arkadaşlar. Zaten burada biyolojik olarak özellikle fizyolojik olarak da hastalıkların iyileşmesi için kullanılır diyoruz. Evet, cevabımız B seçeneği oldu. Şimdi gelelim son olarak on dördüncü sorumuza arkadaşlar. on dördüncü sorumuzda bize L P G ile ilgili sormuş. Burada L P G biliyorsunuz propan ve bütan gazları karışımı. Burada yapı olarak baktığımızda güvenlik sembolünü sormuş. Arkadaşlar L P G yanıcı bir maddedir. Evet, tabii ki tehlikelidir bu noktada e, ama en çok güvenlik sembolü, en önemli güvenlik sembolü arkadaşlar ne olmalı? Yanıcı bir madde olduğu için, kolayca yanabilen bir madde olduğu için cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Tabii ki burada işte zehirli olması veya çevreye zarar, hani bunlar düşünülebilir ama en önemli dediği için cevabımız yanıcı olması şeklinde olacak. İyi günler diliyorum.